Akşam mı oluyor?
Hayır, yükseldikçe gökler kararıyor.
Dönelim artık Zeytin, babam gelecek.
Gelsin, kopyamız var.
Korktum ben birazcık ya, dönelim.
Jordan, sen ne düşünüyorsun?
Ben büyülendim, bunu bundan sonra hep yapalım.
Oo, ben daha size neler neler yapacağım. Üç arkadaş çok eğleneceğiz. Tamam, madem korkun Efecan'cığım, dönüyoruz.
Evet evet dönelim.
O zaman halıya sıkı sıkı tutunun, iniyoruz.
Ya bana da anlattı bunları biliyor musun? Ay, düşünsenize Faruk Bey böyle patates soyarken mutfakta.
<laughs> Hayalini kurmasıyla midem ağrılar soktu ya.
Ya siz ne diyorsunuz? Çamaşır yıkardı, çamaşır.
Hadi canım, ciddi misin sen? Vallahi.
Uyanıktı ama uyanıktı. Benim çamaşırları yıkarken kendi çamaşırlarını da yıkardı arada. <laughs> Bak nereden nereye şimdi?
Ya, ya aslında takdir etmek lazım böylelerine değil mi ya? Düşünsenize ben üniversite bitirdim, yirmi yıldır çalışıyorum. Daha evimin borcunu ödeyemedim ya.
Allah yürü ya kulum demiş. Yürü yürü de nereye kadar yürü? Yürümüyor işte. Bak akşam oldu, ben hala bekliyorum.
E, hakikaten ya, dur bir daha hatırlatayım sekretere. Heh, alo. Kızım bak Avni Bey bekliyor tamam mı? Ee, söyler misin Faruk Bey'e hatırlat. Tamam bekliyor bekliyor. Tamam. Birazdan döner.
Döner döner de bu beşinci arayışınız. Artık altıda mı döner, yedide mi döner?
Tamam mı?
Tamam ama yeni ısınmıştık.
Ararım, görüşürüz, yine ısınırız, hiç sorun değil, gel. Hatta bunu şirket dışında yapalım, ne dersiniz? Şirket dışında ısımız da üstümüzde kalır. Şöyle tekrar serinlememiz gerekmez. iki bin on iki kataloğunda söz sizinle çalışacağım, bunu kafama koydum.
<laughs> Tamam, iyi çalışmalar.
Kendinize iyi bakın, sağlığınıza, bedenlerinize dikkat edin.
Kolay gelsin.
Ay ne kadar nazikler hem de. Buyurunuz, buyurunuz. Ne kadar nazik, ne kadar şık. Şuna bak ne kadar.
Dolunay.
Kim bu kızlar canım?
Ee, ülkemizde yaşayan yabancı uyruklu mankenler.
Niye burada görüştün?
E sen benim odamı dekore ettiğinden beri nerede kamera var, nerede mikrofon var bilmediğim için. Hoş buraya da çat kapı giriyorsun, odama da çat kapı giriyorsun. Tabii gir Dolunay, sen hayatıma çat kapı gir hep benim aşkım.
Ne görüştün hayatım bunlarla?
iki bin on iki kataloğumuzu görüştüm.
Bak Farukcuğum, bu iş senin işin değil, başka departmanın işi. Hala anlamıyorsun.
Biz, ama bir açıklayayım da dinle. Ben her birimle ayrı ayrı ilgilenen, işini mikro ölçekte yöneten bir patronum. Ve iyi olan bu, inan bana.
Öyle mi? Benimle de işinle ilgilendiğin kadar görüşelim o zaman hayatım. Al bu yüzüğü.
Yüzüğü çıkarıyorsun.
Şimdi ne yaparsan yap.
Bana veriyorsun. Evet. Yüzüğü gene çıkardın. Ya bu yüzük iki gün onda duruyorsa dört gün bende duruyor ya. İşte ama bu yüzden vazgeçilmezsin. Çünkü zor olan parıldıyor. Ah Dolunay ya. Gir. Ya Avni'cim, kusura bakma o, ka- o kadar o kadar yoğun, o kadar yo şey biz meş aynen meşgul bir günde geldin ki affedersin ya, beklettim biraz, kusura bakma.
Sonunda Faruk, sonunda. Yani Faruk Allah aşkına ya çok bekledim. Gerçekten çok bekledim arkadaşım yani. Yani bir dizi filmine figüran olarak sen bu kadar beklemezdin.
Haklısın ya ama kafam bozuk, dertliyim biraz. Böyle zamanlarda da en iyi ilaç eski bir dostla konuşmak olur ya.
Ha şimdi anladım. E, demin nişanlında çarpıştık biraz önce. Yoksa mesele o mu?
Burada konuşmayalım baba. Hadi kalk bir yerlere gidelim, bir yer öner bir yere gidelim. Burada duvarlar üstüme üstüme geliyor.
Ya benim sözlümün yanına gidelim. Zaten geç kaldım, onu görmem gerekiyor. İyi ol, onun yanında konuşuruz.
Tamam oraya gidelim.
Tamam.
Ha çok iyi fikir.
Yolda da Sadıklardan şey alacağım, oğlumu alacağım.
Tamam tamam onu da alırız, ona da okey.
Tamam.
Ay bırak artık Zeynocuğum şu telefonu. Çıkacağız zaten. Hazır mısın sen?
Ay nasıl bırakayım Betüş'cüğüm yani bir mesaj çekmedi şu saate kadar. Eline mi yapışır yani? İki dakika o kadar. Yok ama aramadı.
Ay o aramadı. Cem geç kaldı. Ben anlamıyorum. Eve yetişemeyeceğiz. Akşama biz... Oğlum Cem nerede kaldın hayatım? Eve geç kaldık.
Merhaba canım.
Merhaba, anca gelebildim anne.
Ee, idare edebileceksin değil mi tek başına kafeyi?
Hallederim de Zeyno abla yok mu?
Yok canım, yani yokum canım. Ee, ben de size gidiyorum biliyor musun? Ama eğer ben halledemem, Zeyno ablacığım eline eteğini öpeyim, kal filan dersen kalırım yani. <laughs>
Yok yok, hallederim ben. Siz gidin.
Oğlum, senin niye suratın asık, moralin bozuk?
Ya, yok bir şey ya. Tamam, siz gidin. Ben hallederim her şeyi.
Ee, gidelim hadi. Zeyno hazır mısın? Gidelim hadi, çok geç.
Ya bir, bir saniye, bir saniye. Bak biraz sonra Avni amcan gelecek. Yani büyük ihtimalle gelecek. Ee, ona şey de, Zeyno gitti de. Hatta sadece gitti deme. Bekledi, bekledi, sinir küpü oldu. Gitti de yani. O anlar benim ne demek istediğimi.
Tamam.
Ya hayır, hatta hiçbir şey demesin o. Ben gelmeyeyim. Ben, ben gelmeyeyim, o gelince kendim şey yapayım, konuşayım onunla. Ay bütün aframı taframı onun suratına karşı yapayım. Vallahi sinirim içimde kalırsa patlayacağım yani.
Ee, Zeyno, hadi sen şimdi geliyor musun gelmiyor musun? Çıkmamız lazım.
Ya Ay hadi tamam tamam. Hadi o zaman. Gelmiyorum. Ya gelmiyorum canım. Hadi sen git. Çocukları da benim yerime tebrik edersin. Sonra ben bir uğrarım yani size.
Ay tamam. Ben bir şey söyleyemeyeceğim. Ya aynı annem gibisin. Aşık. Ya hadi ben gidiyorum. Zaten çok geç kaldım. Hadi Cem kolay gelsin.
Ne alakası var aşık... Pardon. Ay aşık filan aşıklıkla alakası yok yani. O sadece çok gururlu bir kadın. Bu saate kadar bekletilir mi yani genç bir kadın? Ayıp yani. Bir mesaj çekilmez mi Cem yani? Of.
Tamam, haklısın Zeyno abla. Ben gideyim, şunları bırakıp geliyorum hemen.
Tamam canım. Bak sen sakın kız arkadaşlarına böyle yapma.
Tamam.
Ayıp. Ayıp yani evlenmeden.
Aa, senin baban daha gelmedi mi Efecan? Ama biz gidiyoruz.
Yo, gelmedi.
Of.
Eyvah, tam zamanında gelmişiz. Gidiyormuşuz.
E nasıl olacak şimdi ya? Kopyalarımızı yok edip bizim biz olmamız lazım.
Bana bırak.
Şurada oturup bekleyelim bari.
Geldim. Kus, kusura bakma Firuze. Yani Faruk Bey o kadar geç içeri aldı ki beni bir türlü zamanında çıkamadım.
Neyse önemli değil ama biraz daha gelmeseydiniz arayacaktım Avni Bey. Ya da çocuklar alıp bize götürecektim. Artık akşam gelir bizden alırdınız.
Hadi çocuklar gelin, anneleriniz bekliyor. Hadi gelin bakayım. Nasıl? Güzel eğlendiniz mi bugün?
Evet, çok eğlendik.
Ya kusura bakmayın, karne kutlaması da yapamadım size.
Biz yaptık.
Öyle mi?
Çok eğlendik. Hadi gidelim.
Tamam.
Her şey için sağ ol Zeytin.
Bir şey değil, yine bekleriz.
Ya kusura bakma tekrar. Neyse bunu telafi ederiz.
Tamam hadi önemli değil.
Hadi hoşça kalın. Gidelim çocuklar hadi.
Güle güle. Gel bakalım. Bir, iki, üç, buçuk. Hadi evimize gidelim.
Merhaba Duducuğum, sihirli akşamlar.
Sana da sihirli akşamlar.
Bütün gün vukuatının olmaması görülmüş şey değil de e, ben bir hal hatır sorayım dedim.
Şuna kontrol ediyorum seni desene.
Vallahi nasıl adlandırırsan adlandır. Biliyorsun görevim bu. Ah, akşama Betüşlere gelecek misin onu soracaktım.
Geliyoruz tabii. Torunumun karne gününe bir anneanne olarak gitmemek olur mu? Ayrıca geliyor musunuz derken neyi kastettin? Sen de mi geliyorsun?
Tabii ki ben de davetliyim.
Öyle mi? Ne sıfatla?
O kadar arzu ediyorsan onu Betüş'e sor hayatım. Hadi kızında görüşürüz.
Adieu.
Ah Dudu ah. Günü normal geçirsen de aksi, sinirli, hırslı bir kadınsın. Ha, bir parçacık elini uzatsan bir adım geleceğim ama... Nerede?
Al işte ev, ev, ev dedin, şatoya geldik.
Yahu bizim evimiz, şatomuz burası mı? Ay aklımı oynatacağım, aklımı oynatacağım.
Bundan sonra evimiz, yurdumuz burası. Ama geçici bir süre için hasretim bitecek.
Nasıl bitecekmiş bakalım?
Bugün karne günü. Bunu kutlamak için Betüşlere gideceğiz.
Ah çok şükür bir nefes alacağım.
Evet. Ama birden aklıma geldi. Sen orada şimdi bunları ağzından kaçırırsın. Venüs'e taşındık falan diye bir şeyler söylersin. O yüzden en iyisi sen ağzını açmayasın diye...
Ağzımı mı mühürleyeceksin?
En iyisi ben seni sihirleyeyim ve sen de bunlardan hiç bahsetmeyen bir Taci ol.
Hayır.
Evet. İşte oldu bitti bile.
Dudu, burası neresi?
Burası mı? Aa, burası Venüs. Ben şöyle Venüs'e bir gezmeye gideyim dedim. Ama seni şatoda yalnız bırakmak istemedim. Onun için seni de yanımda getirdim. Eh, artık hazırlanayım da Betüşlere gidelim ha?
Dudu, ışıkları yaksana azıcık. Ee, yaşlandım artık, gözüm her şeyi görmüyor.
Yok, yakmayayım. Böyle loş daha iyi. Hem daha romantik bir ortam haline geliyor, hem de daha genç görünüyorum. Üstelik etraftan da ilgi çekmiyor.
Dudu, bari nerede olduğumuzu göreyim.
Ay iyi tamam.
Olamaz. Venüs'te kim şato kurmuş olabilir ki?
Ah, amma güzel yermiş burası. Dur yahu, neden kapattın ışıkları durup dururken?
Etraftan ilgi çekmesin diye kaç kere söyleyeceğim sana ha?
Kimin şatosu burası? Biz içeri nasıl girdik? Burada hayat var mı?
Ay çok beğendinse dönüşte gene buraya geliriz. Beni lafa tutma şimdi, hazırlanayım da Betüşlere gidelim.
Nasıl oldum?
Her zamanki gibi harika. Ya bari benim de fularımı değiştirseydin.
Onu da yolda yaparız. Hadi gidiyoruz.
Aa, ne tesadüf, ikimiz de aynı anda geldik.
Ya öyle. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Aa, ben de çok iyiyim. Torunlarımın karne gününü kutlamaya geldim. Ne iyi ettin de sen de geldin hayatım?
Yok, bir şey var. Ya bu kadında kişilik bozukluğu başladı ya da altından bir şey çıkacak.
Perihan, bana merhaba yok mu?
Ah, affedersin Taci'cim. Merhaba. Hayır, demin sihirli aynadan konuştuk ya, tekrar tekrar hal hatır sormayayım dedim.
İşte bu, işte bu. Aferin.
Ay harika değil mi Sadık'cığım?
Evet, baksana, baksana, baksana.
Şu karne bakmanıza tebrikler kızlar. Gurur duyuyoruz sizinle.
Aferin yavrularım, aferin yavrularıma benim.
Aferin size. Ay harika değil mi? Hah kapı geldiler.
Ha.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk.
Geçin. Hoş geldin Perihan teyzeciğim.
Hoş bulduk güzelim benim.
Geçin buyurun.
Hoş geldin anneanne.
Hoş bulduk kızlar.
Canım kızım, hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin.
Bakın bakalım hiç bu kadar güzel karne gördünüz mü?
Ay ver bakalım, ver ver.
Ya.
Ay bakayım.
Ya.
Aa, ay harika. Ay sizinle gurur duyuyorum.
Aferin kızlar. Harika, şahane.
Ya.
Baksana Dudu takdirnameleri de var. Evet. Bravo size. Ay canlarım benim.
Ee, babacığım ben Bodrum tatili istiyorum. Aa ben de Çeşme.
E, tabii. Ya, ya, yani karneler iyi geldi ya, yandın Sadık.
Olsun canım. Ben torunlarımı tatile gönderirim.
Çok şanslısınız çocuklar böyle bir anneanneniz olduğu için.
Anneanne sen bize M P üç hediye alacaktın. Aldın mı?
Bu ne ha? Bu ne? Al bakalım.
Teşekkürler.
Sana da bir sürprizim var.
Neymiş?
Böyle istediğine yakın bir şey ama tam değil. Antalya'da yedi günlük, yedi kişilik bir tatil. İstersen Bodrum'la değiştirebilirsin.
Anne bir dakika ben e, yani yedi kişi derken ne, neyi kastediyorsunuz anlayamadım da.
Sadıkçığım, sen, Betüş, üç de çocuk etti beş. E ben tabii ki altı.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
<laughs> Köpekleri saymıyorlar canım.
Ha? Ne?
Bir de Barış.
Aa, <clears throat> Ee, hayır anne, hayır. Yani saçmalamayalım lütfen. Yani yedinci zeytin olsun. Tamam, erkek arkadaş var diye şey yapıyoruz, müsamaha gösteriyoruz ama o kadar da değil. Değil mi Perihan teyze?
Haklısın Sadıkçığım. Üniversite bitsin o zaman.
Yavuzlar da gelmek üzeredir herhalde.
Telefon açmadılar mı? Çok geç kaldılar Betüş.
Yoldalar, yoldalar Perihan teyzeciğim. Ama onlar gelene kadar ben her şeyi hazırladım. Hadi buyurun, biraz bir şeyler başlayalım ha. Hadi gelin buyurun.
Eh, hadi kalkalım.
Anneciğim ne koyayım size, dolma var, sizin öğrettiğiniz gibi yaptım.
Öyle mi? Ellerine sağlık güzel kızım.
Ben dolma sevmem de başka ne var acaba?
Betüş, sihirli mi yaptın sen mi yaptın kız?
Kendi ellerimle yaptım.
O zaman hepsinden yiyeceğim.
Buyurun. Sigara böreği var.
Ay hangisinden başlayayım bilmiyorum ki.
Ay anneme koydum ben patates.
Periler aşkına. Hadi dünyada kaçak yapılanmayı anladık da Venüs'ün göbeğine bunu kim koymuş acaba? İnanılır gibi değil. En iyisi ben gidip bir bakayım. Burada bir sihirli ayna var. Burada sihirli bir ayna olduğuna göre yaşayan da bizden biri demek. Bana bu evde yaşayanları göster. Sana inanamıyorum abla, sana inanamıyorum.
Ay Cem, limon sıkacağı nerede? Bulamıyorum, elimdeki limonla kaldım öyle.
Ne bileyim Zeyno abla ya. Of.
Şimdi.
Senin neyin var?
Ay hiçbir şeyim yok benim. Ben gayet iyiyim yani. Senin neyin var?
Benim de hiçbir şeyim yok. Ben de gayet iyiyim.
E iyi o zaman ne uzatıyorsun canım? Uzatma.
Sen de uzatıyorsun Zeyno abla.
Yani evet benim bir şeyim var.
Neyin var?
Avni gelecekti. Çocuğu bırakıp dedi eski karıma geliyorum dedi ama hala yok. Nerede Avni? Ha? İnsan bir aramaz mı canım?
Ya gelir birazdan. Bak Avni amca çok iyi bir insandır. Ben çok iyi tanıyorum onu. Bak.
Aa mesaj dur dur.
Ya elinde olmayan bir sebetin bak. Bu kesin. Avni amca mı?
Evet bir saniye ya. Belki gizli saklı bir şey yazdı adam. <laughs> Allah Allah.
Ne diyor?
Faruk'la beraber dışarıdalarmış, gecikeceğim diyor.
Bak Faruk Bey yüzündenmiş.
Gecik sen, gecik, gecik.
Sen niye uflayıp pufluyorsun? Senin neyin var Cem?
Eski sevgili meselesi.
Eski sevgili mi? Aman adı üstünde zaten. Eskimiş gitmiş, bırak gitsin eski sevgili. Allah Allah.
Ya Zeynep abla ben de öyle diyordum da.
Ee?
Acaba gerçekten öyle mi?
Nasıl yani?
Zeynep abla bak, aramızda sır kalacak tamam mı? Yani ne anneme, ne babama, ne Avni amcaya, ne benim, benim tanımadıklarıma, senin tanıdıklarıma.
Ay, tamam, Tamam, sadece söyleme diyeceksin. Beni tanımıyor musun sanki? Ne?
Ama ne bileyim yani gizli kalması lazım.
Ay tamam, ay kimseye söyleme. Aa, <laughs> bak kim geldi? Eski sevgili dedin, başka bir şey istesen olacakmış. Tuğçe değil mi o?
Ve Hakan.
Hakan, Hakan, arkadaşın Hakan.
Merhaba.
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 Cemcim bana zaman ayırmıyorsun demezsin artık ha?
Vallahi bundan şikayet eden sendin Hakan.
Ne haber Cem?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Buyurun, ben sizi en romantik masamıza alayım. Buyurun. Tuğçe Hanım. Ben size mum da getireyim. Ortanıza yakayım böyle. Müthiş.
Ay keman da çağırsaydım bari.
Görüyor musun Zeyno abla ya?
Yakışmışlar ama be. Şaka şaka.
Aa, tabii canım.
Bravo yani.
Yani bakar mısın?
Teşekkür. Teşekkür var. Değil mi?
Bak, neredeyse takdir alıyormuş biliyor musun?
Ne güzel anne.
Bir puan, bir puan.
Ay, bir puan da
beş olsaymış bir puanla kaçırmış.
Bir şey olmaz.
Teşekkür belgesi de çok önemli ama yani.
Gelecek dönem
Ona böyle büyük bir başarı herkes alamıyor.
Perihan teyzeciğim dokunmasın.
Dokunmaz dokunmaz merak etme.
Obur.
Ay sizinle gurur duyuyorum. Ne şanslı bir anneanneyim ben.
Matematiği tamamen sana borçlu anneciğim.
E olacak o kadar.
Sihirlere borçlu desene.
Orasını kurcalama. Öğrendi mi? Öğrendi. Ezberle geçmedi ya sınıfı.
Perihan.
Konuşuruz vallahi bilmiyorum ki.
Perihan. Müsait misin? Bak, eğer müsait değilsen hemen oradan uzaklaş. Sana çok önemli şeyler söyleyeceğim.
Değil mi anne? Yazın diyorum. Yaz okulu düşünelim yani.
İşte devam edecek.
Ay, ay üstüme döküldü.
Ay temiz dedi.
Ay Allah Hay Allah. Ay üstüme döktüm. Hay Allah.
Ne oldu Perihan teyze?
Önemli değil hayatım. Üstümü leke yaptım. Ay pardon. Lavaboya gidip hemencecik bir temizliği vereyim. İzninizle.
Fiyatlara baktınız mı yazın?
Efendim Ali'cim, şu anda müsaitim.
Bulunduğun yerde bir ayna var mı?
Tabii tabii var.
Neredesin?
Betüşlerdeyiz. Taceddin, Dudu falan hep birlikte çocukların karne alma gününü kutluyoruz.
Korumalı mısın?
Bir dakika. Yani seninle konuştuğumu kimse görmesin diye mi böyle diyorsun Ali?
Aynen öyle.
Tamam, bekle. Ah Venüs. Ah, bir şato görüyorum orada.
İçine gir. Ben içindeyim.
Bu şato kimin şatosu?
Of of. Bir bakalım kimin?
Anne ne yapıyorsunuz?
Ha, taban desenlerine bakıyorum.
Toprakçım al canım, biraz daha dolma getirdim sana.
Teşekkür ederim.
Doymadın ya sen.
Faruk Bey sana yüzde kaç?
Sabunla sildim çıktı.
Sihirle silsene. İki saat elbiseni sildin. Göya peri olacak.
Beni mi izledin de biliyorsun?
Yo, uzun kaldın yukarıda. Öyle tahmin yürüttüm.
Ben sihirle sildim silmesine de iki saniyede geri insem kimseyi inandıramazdım. Pardon.
Geç bakalım şişko.
Terbiyesiz kadın.
Şu model seçme işi çok hoşmuş.
Geldim Ali.
Tamam. Şüphelenmediler değil mi?
Hayır, aynen Dudu'nun yaptığını yaptım, kopyamı bıraktım.
Peki şimdi ne yapacağız?
Gecenin bitmesini bekleyeceğiz. O Dudu'yla sonra hesaplaşacağım. Onu, yani ona o kadar sinirliyim ki sürgüne Plüton'a yollamam an meselesi. Çok sinirliyim Ali, çok sinirliyim.
Tamam, haklısın, sakin.
Gülümse, gülümse.
Buyurun.
Mersi.
Afiyet olsun.
Cem, otursana biraz ya. Annenin mekanı değil mi burası? Bu kadar koşturmak zorunda mısın?
Annemin mekanında olsa ben öyle kaytaramam. Çalışmak zorundayım. Afiyet olsun tekrar.
Umurumda değilsiniz yapıyor.
Ama gayet de umurundaymışım gibi davranıyor.
Herhalde yani, görmüyor musun?
Ama arkadaşını kaybetmek üzeresin.
Aslında aramızda hiçbir şey olmadığını anlayınca aramız daha iyi olacak.
Cem, karar vermek zorundasın canım. Ece mi, Tuğçe mi? İyi düşün. Bak kız elden gidiyor ha.
Kız elden gitmiş bile Zeyno abla. Ya baksana ne kadar yakınlar.
Ya sen öyle göründüğüne bakma. Bak benim altıncı hislerim çok kuvvetlidir. Bu kız şimdi orada çok yakın görünüyor filan. Ama öyle değil aslında. Aklı sende. Vallahi billahi sende. Ama onun aklın sende olması bir şey değiştirmiyor yani. Önemli olan senin duyguların canım. Yani sen ne kadar istiyorsun? Ha kıskanıyor olabilirsin birazcık. Bu çok normal. Onca zaman beraber geçirmişsiniz değil mi yani? Ama bence aslında sen Ece'ye aşıksın. Yani iyi düşün, karar ver.
Bir dakika, sen ne demek istiyorsun tam olarak Zeyno abla, ben anlamadım.
Ay, ay Cem dur bak. Şöyle yapalım. Heh. Yazı mı tura mı?
Tura. Yok yok, yazı yazı yazı.
Yok tura dedin artık. Bak tura geldi. Demek ki Ece. Ece olacak yani.
Ya Zeyno abla böyle olur mu hiç bu?
Böyle olur mu sence? Olmaz tabii. Onun için söylüyorum. Olmaz böyle. Sen karar vereceksin. Senin duyguların önemli hayatım. Öyle değil mi?
Çok sağ ol Zeyno abla, çok yardımcı oldun gerçekten.
Eh, ama sana söyledim ben. Bu konularda oldukça iyiyimdir.
<laughs> Harikaymışsın.
Aa, bak kimler geldi.
Merhaba Zeyno.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Affedersin biraz geç kaldım.
Biraz, biraz biraz değişken bir kavramdır. Yani bazen biraz geç kaldık demek için çok geç kalmış olabilir insanlar değil mi?
Lütfen, lütfen arkadaşıma kızmayın çünkü müsebbibi benim. Bak hatır, merhaba ben Faruk. Önce kendimi tanıtayım ama sizinle tanışmıştık. Ama niye kendimi tanıtıyorum? Çünkü bugün Avni komutanımın, komutanımın, komutanımın emir eri Faruk olarak kendimi tanıtıyorum. Hatırlarsanız hani şuraya gelmiştik, biz şurada oturmuştuk beraber. Şey de vardı benim Dolunay.
Dolunay mı? Vay be, ayın on dördü oldu mu ya?
Ha, yok, nişanlım. Dolunay nişanlım benim. Adı Dolunay.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, sağ olun hanımefendi.
Siz ne oldu böyle? İçmişsiniz biraz galiba.
Yo içmedik, hayır. İçmedik.
Yok yok, bayağı güzelleşmişsiniz yani ha? Öyle diller falan dolanıyor ha?
Tamam.
Nece konuştunuz belli değil.
Bir biraz bir duble falan içtik. Küçük ha. <laughs> Ama içtik de niye içtik bir sorun. Yani.
Yok canım, bana ne?
Yok yok sorun lütfen sorun.
Ay niye sorayım canım, afiyet olsun.
Sorun hanımefendi sorar mısınız?
Ay niye içtiniz, niye içtin?
<laughs> Bakın ne kadar güzel sordunuz. Şimdi burada içki yok kafede biliyorum. E bizim de birazcık kafamızda hani böyle şeydi, düşünceli haller vardı. Bir yere gidelim içelim dedik. Çünkü benim benim hanımefendi nişanlım, ben onun derdim o. Yani o da aynı sizin gibi böyle elini uzatırsın sıkmaz kızmıştır. Ararsın açmaz kızmıştır komutanım. Ondan sonra sürekli nişanı atar masanın üzerine bırakır gider kızmıştır. Böyle efkarlıyım yani.
Şimdi bana sor ben niye içtim?
Sorun ona sorun.
Aman yok, niye soracağım?
So, hanımefendi sorun.
Sor sor. Allah, Allah aşkına.
Ay peki sen niye içtin abini söyler misin lütfen?
Madem o kadar ısrar ettin söylüyorum. Senin yüzünden içtim. Bir türlü evlenemiyoruz, onun için içtim.
Sen böyle sık sık içer misin? Hep böyle mi içersin yani?
Yok yok, içmem ben normalde. Yani senede bir gün içerim, o günde bugün.
Tesadüf.
Yani normalde içmem. Sor Cem'im biliyor. İçer miyim Cem?
Yok Avni amca, gel Avni amca gerçekten içmez. Ben bugün çok şaşırdım.
Neyse. Biz buraya yakışmıyoruz, gidelim.
Bak görüyor musun? Hanımefendi görüyor musun? Nasıl duyarlı adam komutanım. Bu adamı kaçırma derim ben. Bak.
Ay, sağ ol. Ee, şey yapalım o zaman, sizi dışarı alayım. Canım masayla ilgilen, ben halledeyim, geleyim. Sen de dışarıda bekle, bir masa kaldı zaten.
Zeyno abla.
Kapatıp geliyorum.
Tamam, tamam. Ben hallediyorum burayı.
Hadi canım, hadi.
Tuğçe, senin annen kaça kadar izin verdi?
Her zamanki gibi on bire kadar. Niye soruyorsun?
Kafede gördüğünüz gibi müşteri kalmadı da. Hani siz de yabancı değilsiniz. Siz de yavaştan hani kalksanız, biz de kapatsak diyorum.
Ee, tamam o zaman. Siz kapatın. Tuğçe ile bizim zaten yarım saatimiz daha var değil mi Tuğçe? Başka yerde takılalım.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler Hakan.